Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar uçarak girmeye <laughs> çalıştım. Yere atladım. Zaten arkadaşlar kamera arkasında çok komedi oluyor. Bir gün kamera arkası videosu falan <laughs> çekmem lazım benim kamera arkasında da. Bugün arkadaşlar Elytra'mıza büyü basacağız. Ama gece olmuş. Ve küçükten küçükten farmları başlayabiliriz. Aslında bir tane farm yapmak istiyorum ama onun için Nether'dan kuvars top abi, kuvars toplamam lazım. Gözlemleyici yapmam lazım. Ona da şu anlık gerek duymuyorum. Çünkü bayağı bir yemeğim var zaten yayımdan dolayı. Bu arada arkadaşlar beni tanımıyorsanız benim adım Yusuf. Ve geçen bölümde şöyle bir yay bulup ejderhaya tek atmıştık. Abi hikayeye gel ya. <laughs> Yay bulup ejderhaya tek at. Ay, yayı ben... Ben buraya mı girecektim? Ne yapacaktık? Ha, büyü basıcı. Neden buraya atladım ki? <laughs> Anlamadım, neyse. Burada benim bir ender sandığım var. Obsidiyenim de var. Ee, elmasa ihtiyacım var. Elmas şuraya atmış olabilirim bazen de. Atıyorum. Şimdi bana neler lazım? Elmas, kitap. Kitabım var mı? Yok. Yoktur benim kitabım. Var. Kitap da var. Obsidiyen de on iki tane obsidiyen. Arkadaşlar bu arada eklentinin eklediği başka bir şey şu. Ama yarım bloklardan geçebilme ama bug oluyor. Birazcıkın. Şimdi ben kazmamın verimlilik beş basmak istiyorum ama şu an sade bir kazma yani. O yüzden bayağı bir uğraşacağız ve buna verimlilik beş çıkartacağız. altmış dört levelim var. İki kez basabilirim. Yeteri kadar kitabım da yok. Bu durumdan dolayı biraz kasılacağız. Neden ben yatmaya çalışıyorum? Elmas alacağım ben, elmas. Kafam gitti. Zengin olduğumu göstermek için bak iki tane koydum. <laughs> Ee, şuraya gelelim. Burada bu arada bir tane şundan yapmam gerekiyor. Kaç tane obsidiyen? dört. Oha! Bu kadar uymaz. Bu kadar uymaz. Abi yuh.
Neyse, neyse. Şimdilik şuraları kaldıracağım. Şimdi şunları kaldırmam lazım. Hı. Şimdi buraya koyalım şu anlık. Şimdi lapise de ihtiyacımız var. Lapisimiz var mı? Allah kahretmesin. Arkadaşlar ben lapis bulayım mı? <laughs> Abi ya of. Bir tane sandık yapalım. Shulker box yapacağım. Ee, biraz shulker box yapalım. Shulker box dört tane yapabiliriz. dört tane shulker box'ım var artık. Ve hala elli tane var abi. Çok iyi ya. Artık arkadaşlar artık. Bakın. Artık. Siz de rahatlayın, ben de rahatlayayım. Şöyle yirmi dört tane yemek atıyorum. Abi siz de rahatlayın, ben de rahatlayayım. O elmasları da atmayalım. Abi al işte. Her şeyimi at. Hatta Ender sandığını da bunun içine <laughs> at. Dur bir saniye. Ender sandığının içine el-, şey atılıyor mu? Şunlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, ben Ender sandığını da boşaltayım bu arada. Biraz takılacağız bu bölümde arkadaşlar. Ender sandığını da boşaltayım. Ee, konuluyorsa bu arada efsane. Her şeyimi atarım buraya. Her şeyini şeyleri atarım. Abi bu arada neredeyse tam yetti. Tam yetti. Aa bu kırma, kırma bunu, kırma bunu. İpeksi dokunuş kazmayla kırılıyor bu. Ya arkadaşlar ya ya ya. Hatırladım. Şuraya gereksizleri mi atıyorduk? Hayır. Ee, şeye, bir yere şeyleri atıyorduk. Hayvan. Heh. Kanka burayı sadece şeyle doldurabilirim. Zombi etiyle doldurabilirim. Neredeyse doldurdum. Takılma bölümü arkadaşlar bu bu arada. Doldu. <laughs> Bitti. Şimdi kemikleri şuraya atalım. İpleri buraya atalım.
Ee, tamam. Bu kadar. Gereksizlerin hepsini lava atmak istiyor canım. Şuraya derileri atalım. Şişe. Kağıt. Şeker kamışı. Abi ne kadar gereksizim varmış benim. Dur şu ikisi dursun yanımda. Şu ikisi dursun yanımda. At zırhı vesaire var mı şurada? At zırhı yok. Ama at bulduğumda at alacağım. Ee, şuraya netherite koyalım. Şuraya şey koyalım. Demirleri. Şimdi Ender sandığın içine şunlar atılıyor mu? Bu arada ben şunu da gereksizleri atayım. Sonra sen gereksizlisin. Sen de gereklisin. Sen gereksizsin. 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 Şunlar kalabilir. Şimdi yemekler ve şunlar kalabilir. Ee, şimdi yine üstümde oldu. Lanet olsun. Taş vardı şurada. Taşları şuraya atalım. Sizi şuraya atalım. Arkadaşlar dediğim gibi bu takılma bölümü. Yani şuraları falan düzenleyeceğiz. End taşını oraya atalım. Hmm, yünü oraya atalım. Tahta şeyleri şuraya atıyoruz. Bu kadar gereksiz tahta şey olamaz. Şimdi slime'ları nereye atalım? Slime'lar üstümüzde kalabilir. Şimdi şuraya, şuna bizi atayım ben. Slime'lar dediğim gibi kalabilir. Kendi içlerine giremiyorlar. Evet. Yoksa sınırsız döngü yapardık. Ee, şimdi şunun içine şunu atacağım. Atılıyor. Atılıyor, budur. Ama onu kıramayacağız, <laughs> orada kaldı o. Ee, neden bu kadar sevindiğimi bilmiyorum. Şimdi şunların içine bir hepsini atalım. İhtiyacım olur. Filan diye. Shulker şeylerini atacağım. Ee, yemekler şunun altında mıydı? Yok. Şunun altındaydı. Heh. Ee, şu ikinci katta çıkalım. Yemeklere. Organikleri. Kitap, kitabı ne yapabilirim? Kitabı nereye atabilirim? Kitap da tahta olarak sayılıyor. Ee, Ender gözünü filan şuradan shulker'ımı alalım. Ender gözünü buna atacağım.
İnci. Ha bir de pusula pusula pusula. Pusula da geldiğimiz yeri gösteriyor ya arkadaşlar. O yüzden pusula atacağım. Bunu alayım ben. Sonra şuraya atalım. Sen kal, sen kal. Ee, seni nereye atabilirim? Seni yakabilirim. En makul. Çünkü neyse şu anlık şurada durabilir. Şimdi arkadaşlar büyü basacağız. Ben büyü malzemelerini hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar ben kayıt alıyorum. Kayıt almayı unuttum ve kayıt alıyorum sanıp kayıt almıyormuşum. Ve şu an ben bütün hepsine büyü bastım. O yüzden size büyülerini göstereceğim. Ne yazık ki. Arkadaşlar kaskta ateş koruması dört, kırılmazlık üç var. Elytram'da kırılmazlık üç, tamir bir var. Dikenler iki, pantolonumda dikenler iki, koruma dört, kırılmazlık üç var. Ee, çizmemde <laughs> çizme olarak geçiyormuş. Ateş koruması yumuşak ateş koruması dört, yumuşak düşüş dört, dikenler iki, kırılmazlık üç var. Ee, göğüslük göğüslüğümde ise koruma dört, kırılmazlık üç var. Yayımı zaten biliyorsunuz ama okuyacağım. Yağma on, on altı, kırılmazlık on altı, alev bir, güç iki yüz elli altı, vuruş bir, sonsuzluk bir, e, tamir sekiz var. Bunu bu arada şimdi e, bu videoyu ilk kez izleyen şey diyecektir. Ben bir önceki videomda anlattım zaten. Arkadaşlar bu yayı ben e, buldum. Bir iskelet oradan çıktım. E, zaten bir önceki videoya bakarak görebilirsiniz. Baltamda e, kırılmazlık üç, servet üç var. E, kazmamda ipeksi dokunuş, verimlilik beş, kırılmazlık üç var. Kılıcımda da ise yağma iki, kırılmazlık üç var. E, keskinlik basamadım. Buna, buna da bastım. Kırılmazlık üç çıktı. Yani böyleydi bastığım büyüler. Artık Elytra'mızla daha iyi uçabileceğiz. Ve arkadaşlar bakın. E, size bir şey diyeceğim. Burası bir slime chunk. Ne diyeceksiniz? Bakın şuralar. E, şurası. Bir slime chunk. O ne diyeceksiniz? Burada slime'lar doğuyor ve deli gibi doğuyorlar. Hani bir stek tane elde ettim. Artı otuz iki tane yani. Artı yarım bir buçuk stack falan elde ettim. Ben burada ışıklandırdım çünkü fazla fazla doğuyorlardı ama ışığı kaldıracağım. Doğsunlar buradan. Benim işime gelir. Burada bütün gün kasacağız. Çünkü. O yüzden benim işime gelir. Burada A F K falan duracağız. Farmlar da buraya yakın. Bu bölgeye yakın.
Neyse arkadaşlar, zaten e, yerim yokmuş. Ondan dolayı da biraz kısa tutuyorum bu videoyu. Zaten gösteremedim, normalde gösterecektim. Neyse, bu bölümlük bu kadar. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Evde kal Türkiye.